Ee, biz e, hekimler olarak, diğer sağlık çalışanları olarak Covid döneminde olabildiğince e, yoğun şartlar altında çalışmamıza rağmen e, bu şekilde hem şiddet, hem hakaret, hem darbe maruz kalmak hem bizim için hem de sağlık çalışanları için e, çok derinden etkileyici, çok üzücü bir olay. Yaşadığımız olay e, hastaya yaptığımız elzem olan, gerekli olan muayeneleri, tedavileri e, usule uygun yapmamıza rağmen hastanın e, kendi yargılaması, e, darp şekilde, hakaret şekilde uygulaması yüzünden bu hale geldik. Hastanın eşi, hastamız bir kadındı. Eşi e, olaydan dolayı evet üzülebilir ama üzüntüsünü e, sağlık çalışanlardan, doktorlardan direkt olarak e, darp edecek şekilde çıkarmaması gerekiyor. Bunların yaptırım olması lazım. Daha önce benim yedi ay önce elim kırıldı. Suçu sabit bir şekilde e, yine hasta ve hasta yakınları yargılandı. Suçu sabit görüldü ama tekrar denetimli serbestlikle yine çıkarıldı. Yine hasta yakını şu anda e, serbest bırakıldı. Yani yine biz bu şekilde darplara maruz kalarak e, görevimizi zor, zor şartlar altında yapmaya devam ediyoruz. Şu an e, kolumda e, birçok laserasyonlar, şişlik, ekimotik alanlar var, morarmalar var. E, kaşımda işte ayrılmalar var. E, burnumdan da kan geldi. Bunların hepsinin pansumanlarını, tedavilerini yaptılar. E, şu an istirahat edeceğiz o şekilde. E, karşı taraftan da bu yüzden şikayetçi olduk. Arkadaşım araya giriyor, ona da yumruk atıyor, tekme atıyor. Yani e, bunun artık yargılanmasını takip edeceğiz. Yani e, artık buradan e, tüm sağlık çalışanlarına da aynı şekilde diyorum. Hani kendi önlemimizi kendimiz alacağız artık. Yani e, şu şartlar altında doktor olarak e, hastalardan korkarak muayene etmek e, şu dönemdeki bizim artık e, zorunda ol, zorunda olmak zorunda kaldığımız şeylerden birisi. Yani artık dikkat edeceğiz. Doktor olarak dikkat edeceğiz.
Şu an hala burada tedavisi sürüyor galiba.
Evet, hastayı yine biz mağdur durumda bırakmıyoruz. Yine aynı şekilde tedavisini en hassasiyet, en böyle elzem bir şekilde tedavisini vererek yönetmekteyiz. Ancak bunu hasta ve hasta yakını anlayamıyor.
Yine e, yoğun bir şekilde Covid döneminde çalışan arkadaşlarımızdan öncelikle bir doktor arkadaşımız, yine kendi servisimizde çalışan arkadaşımız e, Covid'den dolayı iki hafta boyunca tedavi gördü. Arkasından e, ben yine aynı şekilde yüksek derece ateşten yine bundan tam iki, iki hafta öncesinde yine Covid'den dolayı enfeksiyon servisinde yattım, tedavi gördüm ve işte yeni e, taburcu oldum. E, bu şekilde hem yoğun hem hastalıkla uğraşırken, çalışmaya devam ederken e, bu e, şiddet, bu darp bizim mesleki şevkimizi kırmaktadır. E, bu diğer e, doktor arkadaşlarımıza, sağlık çalışanlarımızın e, buradan siz e, sizler vasıtasıyla onlara da iletmek istiyoruz. E, koronayı yendik ancak e, şiddeti yenemedik. Hala sağlıkta şiddete, hatta kadında şiddete, doktorda şiddete, bunların hiçbirinin önüne geçemedik. Umarım e, halkımız daha yönde bununla e, bilinçlenir.
Ee, bizim ne hastayla ne hasta yakınıyla şahsi herhangi bir husumetimizin olmamasına rağmen kendimiz, kendi e, sezaryenden bugün iki tane sezaryenimiz vardı. O hastaların kontrollerini yaparken e, bir anda kendisi e, bize doğru bir hitapta bulunarak hani kendisine dikkatini çekti ve daha sonra birden e, aslında hiçbir şekilde bir bağlantımız olmadığı halde bize suç, yani daha doğrusu Bekir abiye suçlamalarda bulunarak üzerine birden saldırdı. Olay bu şekilde cereyan etti. Yani.